Fenerbahçe Başkanı Ali Şen halkın arasına, taraftarın arasına sıkça girer. Ancak bu kez kalabalık arasında Ali Şen'i bekleyen tatsız bir sürpriz vardı.
Zekeriya. Ay Zekeriya ne oldu ya? Sende bir şey var. Ay ölü balık gibi bakıyorsun ya.
Yok bir şey.
Var bir şey var. Bana bak. Ben sana bir orta şekerli kahve yapayım ha. Sen de içini dök böyle ferahlarsın. Hadi.
Arabayı dün akşam iş yerinin oraya bırakmıştım. Serseriler lastikleri parçalamıştı.
Vay lavuklar! Kimmiş biliyor musun baba? Yani ben bizim karate kursunu toplayıp öyle bir göreyim.
Ne bileyim lan ben kimmiş? Lastikler paramparça, olduğu gibi değişecek. Ay sonu elde yok, avuçta yok. Arabada elim ayağım benim işe gidip gelirken.
Zekeriya. Bak ne diyeceğim. Hani biz bir ara tasarruf yapıyorduk ya. İşte o zaman Sıdıka ile ikimiz el işi falan yaptık.
Hı.
Az bir paramız var. Hani onu şimdi sana zaruri ihtiyaçtır verelim diyoruz ha?
Olmaz öyle şey. O sizin hakkınız. Evin ihtiyaçlarını falan alırsınız.
Olur olur.
Araba işi ayrı.
Olur mu canım?
Olur baba.
Aa, araba hepimizin malı değil mi? Bak şimdi biz o paranın hepsini sana peşin peşin takdim edelim. Sen sonra bize faiziyle geri ödeme yaparsın.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Annenler nerede?
Orloncu'ya gittiler herhalde baba. Sen tamirhaneye uğradın mı?
Gittim, gittim de lastikleri takmışlar ama bu iş benim ağrıma gitmeye başladı ya. Bu yaştan sonra karı parası yemek yok mu? İçime oturuyor arkadaş, içime. Yani resmen Sıdıka'yla ananın parası olmasa araba tekerleksiz kalmıştı ya. Koy bir kadeh. Kendine de koy.
Yok baba yok.
Koy koy.
Hı?
Koy. Getir.
Ya çok haklısın baba ya. Yani sen kızarsın diye söyleyemedim ama o eve getirdiğin hani fason tesbih işi vardı ya. Onu da bana verdiler parasıyla. Yani çok ağrıma gitti ya. İçime oturdu. Öyle Sıdıka'dan harçlık alır gibi.
Peki bu hep böyle mi sürecek lan?
Ya aslında bir çözüm var baba ama şimdi bu bizim karate kursundaki çocuklar var ya.
Evet.
Akşamları barların önünde bodyguardlık yapıyorlar. Bana sen de gel dediler ama ben sen şey edersin diye gitmedim yani.
Diyelim ki şey etmiyorum yani.
Ya esasen basit iş baba ya. Yani kapıda duruyorsun böyle. Sen gir. Sen girme girme. Sen de gir. Sen de girme. Öyle o kadar yani.
Ya bizi almazlar be. Yaşlıyız. Yani antrenmanlı değiliz sizin gibi. He?
Yok baba ne demek? Taş gibisin taş. <laughs> Senin kalıbın yeter. Bizim Batur Alp Hoca da ufak tefek bir insan ama icabında 20 kişiyi dövüyor. Ne haber? <laughs>
Tabii ya. İş teknikte. İcabında iki güreş biz de yaparız değil mi? He?
<laughs> Helal baba.
Gel bakalım gel hadi.
Arayalım artık karakolu. Saat kaç oldu Sıdıka?
Aman onlar iki acı patlıcan anne, onları kırağa çalmaz. Yarım saatçik daha bekleyelim hadi.
Kız bari birlikte çıktıklarından emin olsaydı. Geldiler. Allah'ım şükür.
Baba!
Zekeriya! Hay bu ne hal?
Ay, sanki cin çarpmış da çarpmakla yetinmeyip yerlerde sürüklemiş gibisiniz.
Bodyguardlık yaptık, ne olacak?
Siz hala yatmadınız mı?
<laughs>
He?
Evet ya. <laughs> Siz ek iş yapıp para kazanırken iyi miydi?
Hı.
16 kişiyi dövüp alnımızın teriyle para kazandık. <laughs> Göster şuna yömyemizi baba. <laughs> Boru değil bu. Yere serdiğimiz adam kadar para kaldırdık, para.
Bana sende yalan.
He? Ha, doğru ya. Kafa kalmadı tabii. Bak şimdi. Yok.
Nasıl?
Yok ya.
Nasıl yok?
Tabii dayak yiyip kendimizden geçtiğimizde götürmüşler parayı.
Ulan arabanın lastik parası da içindeydi be. Bundan böyle yeni ekonomik tedbirler alıyoruz. Ve ilk iş olarak sen o ninja kursuna gitmiyorsun.
Baba ya! Yapma ya!
Sevgili günlük, tasarruf seferberliği yapıyoruz. Artık harfleri, satırları, günleri bile ekonomik kullanmak zorundayız. Annem ilk kez ekonomik özgürlüğünü elde eder gibi oldu. Ama fırsat uçtu gitti. Tutumlu günler yaşadık ama birbirimizin cebine göz dikmekten sevgimizi müsrifçe harcadık. Yaşamları böyle geçen birileri varsa onlara acıyorum. Sözcükler israf olmuyor ancak mumum bitmek üzere. İyi uykular günlük, tatlı rüyalar.